Gel.
Erkek adam her şeyi kafa atar.
Erkekler neden daha az yaşar amına koyayım? Evet.
Demirel mahvetsin barın baraj yolu.
Bak bak bak, kesin vuracak burayı. Vurmazsa beni sikin.
Baraj yolu iller baş.
Erkeklerin neden daha az yaşadığı? Evet. Bak şimdi bak. Bak. Küt. Aa vur. Onu sikeyim. Çok iyi koymadı mı? Aynı ETS Ataberk Doğan. Ha siktir.
Değil mi? Şey, yük almaya girerken.
İnene bak amına koyayım. Oğlum amına koyayım, Kamyoncular Derneği Başkanı indi içeriden. Reis çıkar gölgesinde serinleyelim. Berkcan Güven.
Şeytanı görsen ne yaparsın? Amına korum.
İş dünyasında başarılı olabilecek üretken bireyleri yetiştirmeyi amaçlayan
Ne oldu lan orada?
Hasiktir.
Ne oldu orada? Bu ressam mı bu reis? Helal olsun.
Batman Üniversitesi'nin Batı Raman Kampüsü, atölye çalışmalarının yapılabildiği sınıflar ve her bölümde yer alan
Çık ya. Çıksana Elif.
Ananı sikeyim. <laughs> Bu ne lan amına koyayım? <laughs> Ama çok iyiymiş. Bu çok iyi ya.
Hı. Adam şey gibi.
Aa.
Kuşu kirlerinden temizlenerek yeniden doğar.
Doğduğun ilçeyi üç kelimeyle anlatır mısın?
Peki. Adana.
Oh! Ananı sikeyim.
O!
Yaşamıyorum.
Abi hakikaten yani çok iyi bir video olmuş burası TR lan. Mükemmel.
Şu an. Yukarısı hala açık. <laughs> İşte garip dediğim buydu.
<laughs> Dayının tipe bak, ananı sikeyim. Yani
Buydu.
Allah belamı versin. Asansörden çıkarken böyle bir şey görsem, hamile olsam çocuğumu düşürürüm amına koyayım.
<chuckles>
Sinirlerim
Tazikli su. Anneni siki.
Dubara, sebara, takli viski için, takli viski için. Bir şişe 70 rakı ne olmuş biliyor musun? 160 lira. Pavyona git, 160 lira yazıyor. İkinci işlemi 300 lira. Ya.
Atladı.
Önder kaç. Önder kaç.
Vente girdi adam amına koyayım.
Önder.
Bir numaralı kankim abone oldu. Ananı sikeyim.
O sana kurban olurum.
Kardeşim o seni kurban edecek gibi ama sen bilirsin.
Türkiye ile Yunanistan arasındaki bir sınır kapısıdır. 10 saniyelik süremiz başladı.
İpsala. İpsala.
İrlanda.
Hiç. <laughs> İrlanda mı?
İrlanda.
İrlanda sınır kapısı.
Aha. Ananı sikim, bu nasıl dans lan? Bıçaklandım amına koyayım. Reis kız çok gergin moruk. Çık. Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi? Seni beni böyle teke tek de amımıza koyar bu bizim. Görüyor musun? O çok çok sinirli lan. Çok agresif amına koyayım.
Rap şarkı neydi? Bilmem ne havada ne oldu? Sözleri söyle.
Alayım seni geri düşelim paraları edelim paraları dünyada. İçelim liraları saçalım liraları bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler peliş geceler bitince paralar neredeler? Hepsi bir hayaldi hepsi bir rüya. Manitanın ne iş var bu trol ya.
Tamam, bravo, bravo.
Ananı sikeyim. İman gücüyle vurdu moruk.
Adam Ankara güçlüyüm diyor. Adamda faça bile yok. Nasıl Ankara güçlü bu amına? Nasıl oluyor?
Al iç. Al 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 al.
Musluk su içiyor lan.
Oh, yarasın.
Bir tek Türkiye'de olur zaten bu olay aynen.